Neyse bir tık alt monitör alırız artık. Hadi alıyorum ya.
Ne kadar param var?
Çok az şu an 185 dolarım kaldı. Harcadık karı kızla. Bir şey de harcamadık çok da.
Sen bana Discord'da paylaşabiliyor musun ekranı? Eş zamanlı bak.
Mahvolur. Yayın mahvolur ondan sonra.
Ha şey bozuyorsa tamam.
İkinci ekranı açmadım zaten. Sen yayının başında yoktun. Dondu yani.
Ha tamamdır.
Şu an chat hatta şeyden bakıyorum. Telefondan bakıyorum yani.
Ya bu kasma muhabbetini görünce ben de indirmedim. Yoksa oynayasım vardı oyunu.
Kasma neden bilmiyorum. Full case aç. 99 dolara açayım mı lan? Ha dur benim dur monitöre geldi. Onu çalacaklar, ayar edecekler beni. Ama şeyi anladım. Hırsız hep aynı yere kaçıyormuş değil mi?
<laughs> Bebeğin sesi mükemmel.
Hırsız hep aynı yere kaçıyormuş ama.
O şey değil mi? Hep sol tarafa kaçıyor.
Aynen. Herhalde öyle. Şu an oyun kastı bende. Neden anlamıyorum. Skin açıyorum ama param yok zaten. Son param. 150 dolar. Okey. 150 yani 99 dolar verip 150 dolarlık silah açtık.
Evet.
Güzel. Okey. <laughs> Ama şimdi bunu çok yapmamam lazım. Şu an zaten param yok. 240. Peki bir şey diyeceğim. Şu an niye insanlar gelmiyor bana? İki monitör şey yapıyordu Olcan. Aslında tam ekrandan çıkarttım.
Güvenlik zafiyeti var.
Harbiden şu an sebebi ne abi? Pis de değil içerisi çok. <laughs> Kötü yorumlar da.
Gitmedi.
Oyun niye kasıyor lan böyle bu kadar arada? Bak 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 yine geldi hırsız. Oyun şu an çok kasıyor bende.
Bir kapatıp aç belki şarj olur.
Belli bir saatte gelmiyorlar diyor. Ama bu saatte
Aynen grafikleri falan düşür. Bir çık gir hep istiyorsan. Çünkü az önce bu kadar kasmıyordu.
medium'da zaten genel kalite. O kadar kötü çöp değil yani laptop. Yayın veriyorum diye muhtemelen de. Low yapalım bakalım.
Tabii canım.
Çok kötü oldu lan. Niye gözüme daha hoş geldi low yapınca? <laughs>
Şey Virtual Sync'i kapatabilirsin belki.
O açık mıydı? Açıkmış.
Açıkta.
Yine bir medium'a dönelim bakalım. Böyle bir devam edelim. Gölgeler low'da zaten şu an.
Yani. Oyun sorunu belli. Valla bilmiyorum, olabilir. Ama ki herkes de izliyorum, böyle bir garip oyun. Şu an ben kafayı yiyeceğim ama. İnsan gelmiyor ya.
İşte böyle durumlarda şey oynayacağım. Warcry oynayacaksın.
<laughs> Warcraft. Hayır, elektrik gitti ya.
Şu dayıdan da şey yapabiliyorsun. Bitcoin izni alabiliyorsun. O istediği 100 dolar boş 100 dolar değil diye biliyorum. Yani dilenmiyor senden onu.
Dilenciye sor abi.
Başka ne görevin var şu an? Elektriğin kesik.
Açtık.
Ben şu an sesleri duymuyorum yayının sesini kapattığım için.
Açtım şu anda. Abi yayın bitene kadar oyunumu oynayacağım. Olabilir, bilmiyorum, bakacağız. Aldık abi, 100 dolar verdik. Pencere modunu alabilirsin çözünürlüğü. Öyle yaptım pencere modunu da. Pencere modunu almayınca çok yayın kasıyordu zaten. Dilenci göndermiyor olabilir mi? Öyle bir şey mi yapıyor lan o?
Dilencinin ne numarası var bilmiyorum. Yani şey biliyorum Bitcoin muhabbetini de.
Çözeriz bakalım öyle. Skin case. Warcry'ı nereden oynayacağım ben? Oyunu indirmem mi gerekiyor önce?
Aynen.
Nerede ama? Steam'de mi?
Nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Direkt kendi şeyimi. Biri geldi. Aa, biri geldi lan.
Hawaii'de olabilir.
Aç kapa yapınca geldiler lan. Aynen, aç kapa yap dedi herkes. Aç kapa yaptık. İyi, güzel, onaylayalım. Tamam, iyi. Hoşuma gitti şu an. İnsan doldu içerisi. Onu izleyenleri dövüyoruz mu? <laughs> Var mı öyle bir şey?
Polis basıyor mu acaba porno izleyenleri böyle?
İzliyor şu an bir tanesi.
Kardeşim yanında adam var bir arkada kadın var ya.
Öteki bayağı oyun oynuyordu.
Şey gibi porno izlerken yakalanan adam vardı ya internet kafede.
Aynen. 26 dolar. Allah bereket versin. CS atıyorduk değil mi? Puan düşüyor. E ne yapayım peki buna ben nasıl engel olabilirim? Dövüyoruz mu? Ne yapıyoruz <laughs> yani?
Ya Teletabi'ye bak ya Lala. Acayip tilt olmuş.
Bak devam ettiriyor bir de. <laughs> İkinci posta.
<laughs>
<laughs> Uzatıyorum ben diyor.
Sevindi bak elini falan kaldırdı. Ulan polis var kapıda hala sıvazlıyorsun ya.
Oğlum sopayla vur diyorsunuz. Bak gerçek böyle bir şey var mı Alper, gördün mü sen?
Sopayla porno izleyene vurulduğunu görmedim. İstiyorsan bir dene.
Deneyeyim de olmaz yani. Millet gelince öldür. Tamam, öyle yaptığın için belli ki trollük bu.
Adam.
Tamam. Yapmıyorum öyle bir şey.
Bak bak ikisi de yan yana izliyorlar ya. Multiplayer.
Tamam hadi yapmıyorum bir şey. Hadi takılın. Var abi diyor. Oğlum bak ciddi misiniz? Bak bir şey çıkarsa.
Uzun uzun izledi. 2 saattir izliyor ya.
Al iyi bok yediniz. <laughs> İyi trollediler ya. <laughs> İyi troll. Bütün masa dağıldık. İzle bak. <laughs> Abi sen çok sert vurdun. <laughs> Oğlum bütün masa dağıldı ya. Bir daha Alexa yok bundan sonra. Alexa'nın lafına inanmak yok bundan sonra.
Alexa'ya hemen mute.
Alexa direkt hiç.
Alexa modu.
Bir daha yok yani. He sert oldu. Daha yavaş vuracaktın.
<laughs> Alexa modunu açsın birisi. Yavaş yavaş öyle atılır mı o?
Oğlum dur ya. Olmuyor. Şimdi şunu
Ya arcade'lerin güzel yanı kimse parayı vermeden gidemiyor ya.
şöyle koy. Aynen. Lan kedilerin sesi geliyor bir de buradan. Oyunda değil yani gerçekte. Bir şeyler yapıyorlar.
Bizim burada da kıyamet kopuyor ya. Kediler rahat durmuyor. İki bilgisayar arasına koy bari de birbirlerine bakmasınlar. Porno izlerken.
Dur bir dakika. Sandalyemiz.
<laughs> Çok saçma oyun, çok iyi ya.
Ama şu an gece herhalde, o yüzden gelmiyorlar. Al bunu. Al bunu bir temizle birazcık şuraları. Çok kirlenmiş. Ama eğlenceli oyunmuş ya. Hoşuma gitti. <laughs> Yayında oynamak da güzelmiş bu arada. Abi biz buraları geliştireceğiz. Leş buralar leş.
Kim geldi ya? <laughs> Oğuz gelmiş.
Biri mi geldi? Ben duymuyorum.
Ben aldım sesini. Oğuz gelmiş.
Oğuz mu gelmiş? Hoş gelmiş. Şimdi bir dakika bir kafamızı bir toparlayalım. Bu saatte gelmiyorlar.
Bu milletin gelmediği saatte Warcry oynayıp oradan para yapabilirsin. Tabii kumar da oynayabilirsin.
Şeyi nereden? Direkt kendi şey mi var acaba?
Bir şeye girsene. O uygulamaların içinde Kawaii vardı ya.
Apps.
Ulan şeyi kapatacaksan, kafeyi kapatacaksan kepengi de indir bari. <laughs> Ondan sonra hırsız hırsız giriyor.
Aa şey oldu. Dünyanın en iyi MMO oyunu.
Dur bakalım bir. Oyunlardan fazlasını anlamıyorum. Benim için iyi. Mavi ekran verdi. Sanırım burada virüs var. Hayda. Kawaii mi?
Aynen. Şey.
Kawaii de burada. Warcry şey... Ay elektriğine sokayım ya.
Ha tamam Warcry gördüm onu.
Lan hırsız girdi. Oğlum.
Nasıl, kapalıyken nasıl girdin?
Lan kapalıyken nasıl giriyor?
Ya nasıl çıkacaksın içeriden?
Kapalıyken.
Cahile bak bak. Aa!
Çıktı oğlum. Neyse yakaladım. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Başlayacağım ya. Şuraya bak, bir de dağıtmış burayı.
<laughs> Geçenlerde kasaya vurdum.
Dur ters koyuyoruz. Oğlum bayağı şeyi açmadan kepenkleri girdi içeri. Var mı böyle bir şey ya?
Bunu bilmiyordum.
Topa mı alayım? Kimse girmez herhalde o sırada ya. Hırsız mırsız. Topa.
Şeyde kapalı mı yapmak lazım acaba? Bilgisayarda kapalı mı yapmak lazım?
Bilmiyorum.
Bu saçma bir bug olabilir ya.
Oyunda bir kasma masma bir lag giriyor, bir şeyler oluyor ya.
Selam chat.
Selamlar.
Bak geldi. Ne haber oğlum?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Elektrikleri açtım. Gelsinler.
Gidiyorum abi.
Öbür kasa mı? Öbür kasa var oğlum. Orada. Lan bilgisayar açılmadı, dur. Liken'in sesine benziyor. Aa, bir yayıncı sesi duyduk. Ama oyun oynayamam şu an. Şey açık. Açtık. Yoldaymış pardon. Ne oynayacağız? Bakın bir insanlar bir gelsin birazcık. Akşam kapansın. Kapandığı zaman birazcık oyuna çökmek istiyorum.
Şey indirdin mi? Virüs programını falan.
Hayır bak yine bekliyor. Bakayım ya bir çözelim bakalım onları. Virüs programı. www. App sitedir herhalde.
Eset 32. No 32.
Virüs S. İndir.
Çok geriden görmesem ya.
Dur. Biri. Buradan çıkarsam
Bak miner var, madenci cihazların kurulumu için. Oradan da para yapıyorsun.
ne var? Maden.
Miner.
Madenci ben varım ya.
Madenci var burada aynen.
O nasıl kazılıyor bir anlat bakalım bize.
Elle.
Elle mi? Vay anasını.
Beyle.
Sen Sunslash mısın? Lan oğlum açık bıraktın. Lan ödemeden kaçtı. Ya bir de bunlarla mı uğraşacağız ya?
Keşke Sunslash
Neyse. Bilgisayarı açık bırakıp gitti oyunu ya. Kapatamıyor muyuz biz bunu?
Slash'e gülmedi kimse.
Aynen bilmiyorlar çünkü. Ondan olabilir mi acaba?
Anime mi lan o? Yok. Saçma sapan bir oyun oynuyormuş. Ablacım hoş geldin.
Hesabını çal abi. Hı hı. Merhaba. Virüs scanner taramayı başlat. 5 gün 50 dolar diyor premium'u. Tarayalım bakalım. Bunu beklemek zorunda mıyım? CS'de Zula.
Ya bunun içine bakma bari de kalan, kaçan bilmem ne yapan olursa onları gör. Kalk bilgisayarın başına.
Tamam da bir dakika bu. Bak devam etmiyormuş. Ama.
Bilgisayardan kalkınca devam etmiyor mu?
Kalktım direkt.
Ha, parayı vermeden.
Kalkın. Dur bakayım bir dakika. Yo o arcade oynuyordu ya. Bunu başlattım. Çıktım. Tamam devam ediyormuş kalkınca.
Bulunan toplam virüs sayısı bende 385 yazıyor şu an. Ki geriden geliyorum 427 idi.
Ne?
Bulunan virüs sayısı 427 idi, kapattın.
Tamam devam etsin bakalım. Neyse kalkınca devam ediyormuş tamam.
Aynen böyle.
Bak hala izliyorlar ya.
Kadın mı izliyor lan?
Evet. <laughs>
Ablacım ya.
Aa bak çok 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 güzel hanımefendiler geldi.
Ablacım ya.
Bak arcade'de oynayanlar biliyor bu işi.
Zonbah.
Tamam parayı ver. Bak vermeden kaçıyor.
Ne zıvı yazılıyor? Arcade veriyor lan parasını. Ne?
Hayır öteki kaçıyor.
Ha, öteki bana daha gelmedi.
Gel buraya. Gel buraya.
Al bana ikisini birden.
Lan. Lan vuramıyorum ki.
Kadına parayı
30 dolar için peşinden koşturuyorsun ya. Bombacıları vurmam mı gerekiyor? Bak kaçtı öteki de ya.
Şöyle bir daha bir düşüreyim bakayım şeyini. Bir de low yaptık anasını satayım ya. Çok da gerek yok. Bir şey değişmedi yani. Kötü oldu şey görüntü. Ödemeden kaçtı. Öteki sıkıntı ama. Onu yakaladık öteki yani. Çık gir yap abi. Ama şu an uyumamız lazım değil mi? Devam etmesi için.
Oh.
Yürüm. Birazcık bekle. Virüs bitiyor. Başlatacağım kardeşim. Bekle biraz.
Mom.
Tarama devam ediyor hala. Virüsler siliniyor şimdi. Bu virüs devam ederken basamıyor muyum? Lütfen silinmiş olmasın. Hah iyi. Tamam. Tamam ya böyle yapabiliyormuşuz. Okey. Alt tabat virüsü. Bak RDR oynuyor bir tanesi. Adam. Yanındaki de kadın da <laughs> Şu bitsin artık şu virüsler de bir. İçerisine bok götürüyor.
Kardeşim senin bu kafeye gelenlerin %90'ı bilmem ne yazıyor yani, böyle olmaz.
Ben ne yapayım oğlum? Demek ki
Bu sıvaza geliyorlar ya.
burada VPN kullanmayı bilen yok yani. Şuraya bak şuraya. Leş gibi leş.
Johnny Leş.
Bravo, elektrikler kesildi. Ama ben bunun neden olduğunu biliyorum. Ben bu elektrik neden kesildiğini biliyorum. Hı. Bak kapının önünde bekliyordu şerefsiz.
Yeni sigorta.
Sopayı alınca kaçtı.
Sabotaj var, sabotaj.
Evet. Hırsızlık için geliyor. Demin de aynısı oldu çünkü. Ulan bilgisayar otursaydın ya.
Görev yok mu ya? Şu an seviye atlayamıyorsun.
Şu an kaçtılar parayı vermeden değil mi? <laughs> İkisi de ödemeden. <laughs> O kadar odaklanmışım ki şeye. Seviye mi var bir de oyunda?
Yani herhalde bir şey vardır. Görevler boşuna mı var? Bir yere getiriyordur sana.
Dur dur. Ben şu an göre göremiyorum da o yüzden.
Oraya o yan ayak izini nasıl yaptın acaba ya?
Hiçbir fikrim yok. Buraya falan. Tam bayağı güzel temiz gibi duruyor şu anlık. Daha iyi.
Nasıl? Hı, çöp. X tuşuna bas abi.
Güven vermedi X tuşuna basma olayı bana şu an.
Fiziksel. Kafe. Customer. Kafenize daha fazla müşteri gelme olasılığını artırır. Smile. Güler yüzünüz sayesinde daha olumlu yorumlar. Bunu insanlar bahşiş kutusundan daha fazla para bırakır. Bunda. Bahşiş kutusu mu alacağız o zaman?
Değil mi? Sadaka kutusu gibi. Sadaka belayı kovar, ömrü uzatır.
Aynen. Sonra onu çalacaklar.
<laughs> Öyle yazıyor üstünde. Sadaka belayı kovar, ömrü uzatır.
Sert görünümünüz sayesinde ödemeden kaçan müşteri sayısı azalır. <laughs> Dövme mi yaptırayım? Ne yapayım yani?
Tertemiz.
<laughs> Çok saçma.
Senin adı da çok iyi.
Oğlum bilgisayar kapanmış.
Elektrik gitti.
Elektrik gitmedi.
Önce gitti.
Biraz bekle kardeşim. Bak hala virüs. Bak bu burada bekliyor hırsız. Fırsat kolluyor. Daha kaç kere bunu şey yapacağız? Gidilmeyecek yer, virüs bulaşmış bilgisayarlara. Falan filan. Yani yapıyoruz işte abi tarama. Burada devam etsin. Bak hırsız geliyor. Hırsız geldi. Çalmadan yakaladım. Çalmadan yakaladım kardeşim. Maymun gözünü açtı. Bilgisayara virüs bulaştırdı ya. Hemen pisletiyorlar yerleri. Oğlum ne kadar pisletmişler ya. İtleme beni. Vermeden gittin değil mi? Hadi.
Alexa'cım ne yapsın bu adam yani?
Harbiden yani ha.
Çalmasın diye <chuckles> dövmesin mi?
Neden kimseyi dövmüyor?
Çalacak götürecek ondan sonra.
Allah Allah. Döveceğim tabii oğlum. Bak geliyorlar. İyi gelin. Bu arada para artıyor birazcık ya. Güzel. Alt tabu atalım.
Tamam.
Reis bak yorgun argın geldin sıvazlama.
Aynen. Haydi bakalım.
Bir bak.
Tamam. Hala. Aferin lan, ikisi de YouTube'da geziyor.
Birazdan Pornhub'a girerler.
Ver bakalım. 137 dolar helal.
İki tane video izlemek için 137 dolar mı verdi enayi? Git bilgisayar al salak.
Selamlar Enes abi, yayınlar. Ders çalışıyordum, bir selam vereyim dedim. Bu arada hediye abonelik için teşekkürler Mert'e. Eyvallah. Sağ olasın. Programa bir bakalım. Taramayı zırt pıt.
Sandalyeyi altından çekebiliyor musun oturan adamı?
Hayır herhalde. Bir arkadaşım beni buradan çıkarken görmüş. <laughs> Utancımdan ölüyordum.
Nasıl isim ya? Serdar Yeter.
<laughs> Hadi artık. Bu bayağı iyi para verecek yalnız. Vermezse hazırım şu an yani.
Gözlerin yeter Alper'cim.
Parayı vermediği anda indireceğim beynine. YouTube üzerinden parayı ödüyor. Ödesin bakalım o zaman. Taramayı kaç kere başlatacağım oğlum her seferinde? Devam mı edeyim bunu hep? Başlat.
Tamam bir daha başlatma.
Başladı, doldu galiba. Ne bileyim.
Olduysa.
Dur bakayım bir. Devam etsin bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam dilenci vardı, gördüm mü onu? Gördüm, bir 100 dolar verdim. Sonra bir daha uğramadım.
Ya, virüs bulan şey yapamıyor. Oğlum dilenciden aldığın 100 dolar şey yapacaksın işte. O mining'i indireceksin. Miningle alakalı zımbırtıları indireceksin.
Tamam dur, indiririz.
Sana onu söyledi zaten.
İndiririz.
Bir yandan mining yapacaksın. Para kasacaksın.
Tamam, virüs yok şu an aynen. Virüs sayısı 0. İyi, en azından onları temizledik. Allah!
Şey değil yani dün
Allah! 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 Yanıyor!
kendi kendine yanmaya başladı. İnanılmaz durduğu yerde ya.
Parayı vermedin. Hala yanıyormuş. Dur para. Önce para önemli.
Para mı önemli? Saçını tarıyorsun şu an.
Dur bir dakika. Lan oğlum öldük ya. İçerisi mahvoldu ya. Hala yanıyormuş. Ağzını kırdım çocuğu ya. Hem parayı vermiyor.
Yine dağıldı içerisi ya.
Şeyle vuramıyor mu elinde yangın zımbırtısıyla caf diye vuramıyor musun abi? Onunla vursan bir daha ayılamaz.
Hayır. Vuramıyoruz.
<laughs> Amel defterini kapatırsın onu.
Aynen yani. <laughs> Niye ölmedi sopayla? Ne bileyim.
Kendi amel defteri kapandı.
Tekte alıyordum deminkileri.
Bu şeymiş.
Tam vuramadı.
Boksörmüş, ondan bir kere de ölmemiş.
<laughs> Aynen.
Şey mi bu? Aksaray esnafını döven İrlandalı boksör mü?
Olabilir.
Olabilir. 1000 dolarımız.
Virüs bulamadı ya. Sıkıntı yok şu an. Sıkıntısı yok hala.
Tamam, virüs yok. Bak hırsız yine bekliyor burada. Bunu yine alayım da.
Kardeşim bodyguard yok mu ya? Koy kapının önüne.
Var galiba bodyguard muhabbeti. Neyse dur.
Yani kendini zor döndürüyor. Ne bodyguard?
Ben bir elektriği bir keseyim. Bir bin hayır olsun. Hayırlı olsun şu an 1000. Ben bir uyumaya gideyim biraz. İnsan içinde gezince şey giriyor. Lag giriyor. Lan. Ha burası. Aç kapıyı. Üçüncü kata çıkmak istiyorum.
Aç kapıyı, gezin bahçe.
Polis hırsızları yakalama zaten. Anca Harbiden ha, hırsızları yakalamıyor, anca üstümüzü arıyor yani. Çağır Triple H'i. <laughs> Asansör bozulacak gibi hissettim ya. Uyuyunca save mi oluyor oyun?
Evet, uyuyunca save oluyor.
Arkadaşlar. Save oluyorsa güzel. Tamam, oyun kaydedildi. Okey.